Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki geçmiş zamanda bir sübyan muskası yaptırdıysanız ve bunun bozulmasını istiyorsanız bu hazırladığımız vekfi uygulamanız yeterlidir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında yakın ve 20 günlük bir süreçte birçok şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgili işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki korkuları kaybetmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Daha sonra bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. Bilgisayar çıktısı alıp, yani ekran görüntüsü alalım ve bilgisayar çıktısı alalım. Bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün her şey yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp üzerinden özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.